Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle K sesini yazmayı ve onunla heceler, kelimeler üretmeyi öğreneceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Önce küçük K sesimizi yapalım. Tam iki aralığa sığması lazım. Uzun bir çizgi çizdim. Tam orta aralığa şeklimi tamamlayıp çiziyorum. Büyük K yapalım. Bir çizgi çizdim. Bu sefer en üst çizgiden başlıyorum. Tam orta noktada iki çizgimi buluşturuyorum. Küçük K, büyük K. Hadi bakalım şimdi harflerimizden heceler ve kelimeler üretelim. E, K, ek, A, K, ak, ek, E, eke, eke. Tamamı eke, E, eke, E, eke. E'yi kapatırsam geriye ne kalır? Eke'den K, K. Ak yapmıştık değil mi az önce? Hadi bu akın yanına bir tane A getirelim. Ak, A, ak, A, aka, aka. Hadi şimdi bu A tamamı aka. Bu A tamamı aka. Bunu kapatırsam geriye ne kalır? Akadan. Akanın başındaki A kapanırsa geriye K kalır. K. Hadi şimdi bu K'nin yanına ve bu K'nın yanına harfler getirmeye başlayalım. K, L, kal, kal. K, L, kel, kel. Az önce kal yapmıştık. Şimdi yanına bir A getirelim. K, la, K, la, kala. Az önce kal yapmıştık. Şimdi yanına bir E getirelim. K, L, kale, kale.
La hecesini hatırladınız değil mi? La. La'nın yanına bir k getirirsem ne olur? Lak. Lak. Hadi şimdi bu lak hecesinin yanına bir e getirelim. Bakalım ne oldu? La, k, e. Lak, e. Lake, lake. Lake. L hecesini hatırladınız değil mi? L. Az önce K hecesini de öğrenmiştik. L, K, L, K, Leke. E, L hecesini hatırlıyoruz değil mi? E, L, E, L. Hadi bunun sonuna bir K getirelim. Elek, elek. Hani un elediğimiz aletin adı. Elek. Az önce leke kelimesini öğrenmiştik. Leke, bakın burada. Şimdi bunun sonuna bir L hecesi daha getirelim. Leke, L. Lekele. Az önce elek kelimesine ulaştığımızı hatırladınız değil mi? Elek. Hadi sonuna L hecesi getirelim. L. Elekle. Elekle. Çocuklar, siz de bu kelimeleri defterlerinize yazıp tekrar okuyarak iyice pekiştirebilirsiniz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize kolaylıklar diliyorum.